Herkese selamlar. Bize gelen en büyük yanlışlardan bir tanesi de, hocam elimde ayağımda nasır var, bunu tedavi edebilir misiniz? Ben çok uğraştım, olmadı. Şimdi çok uğraştım kısmı o kadar tehlikeli bir cümle ki. Çünkü nasırla siğil çok karışır. Ya aşırı karışır, o derece söyleyeyim. Yani doktor olmayan, dermatolog olmayan birinin bunu ayırması çok zordur. Hatta bazen biz de yakınlaştırıcı cihazlarla, dermoskopla bakıp ayırırız. Bilmediğiniz şeylerle lütfen oynamayın. Eğer bu bir siğilse ki genellikle böyle oluyor, yayılıyor. Yani elde 1, 2, 3, 4, 5 her yere, ayakta gene ayak tabanında 1, 2, 3, 4, 5 yayılmış. Çok zor bir şey. Ortak kullanılan şeylerle evin diğer fertlerine de geçirebilirsiniz. O yüzden böyle bir şüpheniz varsa, bir kabarıklık var elinizde, ayağınızda, başka bir yerinizde, lütfen dermatoloğunuza gidip bunu gösterin. Bu bir siğil mi, nasır mı? Bunu bir an önce tedavi edelim. O zaten size söyler, bu siğil, hemen bunu tedavi etmeliyiz, bu yayılır der. Veya nasır, bunu biraz derinden alalım. İşte sizin yaşam tarzınızı değiştirelim, ayakkabınızı planlayalım gibi tavsiyelerde bulunur. O yüzden her gördüğünüz lezyona, kabarıklığa nasır muamelesi yapıp onlarla oynamayın gerçekten. Bunu ben kendi birinci derecede yakınlarımda da görüyorum. Nasırdı, oynadım. Yani 1'ken 3, 3'ken 5, 5'ken 10. O yüzden bir şüpheniz, küçücük bir şüpheniz varsa gidin doktorunuza, gösterin, muayenenizi olun ve uygun tedaviyi size önersin, yapsın. Böylece bir kere de kurtulacağınız şeyden bir senelik tedavilerle uğraşmak zorunda kalmazsınız. Teşekkürler.